Hey yo, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz ve iyi ki geldiniz. Bugün karşımda Bratz'in yirminci yıl bebekleri var arkadaşlar. Ben bir süre önce bunları YouTube kanalımda kısa bir videosunu atmıştım ve bugün sizlerle beraber bu bebekleri inceleyeceğiz. İlk olarak Derya ablaya teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu bebekleri yakın zamanda almış. Açılımını yapmak için bana bir teklif sundu. Ben de kabul ettim. Bu yüzden tekrar tekrar teşekkür ederim. Seni çok seviyorum Derya abla. Burada da şöyle bir kalp yapalım. Şimdi arkadaşlar bugün bu bebeklerin hepsini tek bir videoda açacağız. Belki kombinlerini birbirlerine de deneriz. Açıkçası ilk defa çok uzun bir süre sonra Bratz'i böyle yakından tanıyacağım. O yüzden çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım. Paketinin böyle holografik bir tasarımı var. Bu bebekler iki çift ayakkabı, iki tane de kombin içeriyor ve diğer aksesuarları var. Kafasında şapka var ve kolunda da çantasını görüyorsunuz. Ben tasarımını aşırı beğendim. Burada da yine Bratz yazıyor ve bebeklerimizin modelini görebiliyoruz. Paketin arkasında da bebeğe yapabileceğiniz kombinler bulunuyor. Ben bu kombinlerin içinden en çok bunu beğeniyorum sanırım. Yakın bir tarihte Migros'a gelmişti zaten. Size ben bunu söylemiştim. Buraya arkadaşlar yine her zamankisi gibi dört tane kıyafetle beraber geliyor. Yine iki tane ayakkabısı var. İki tanesi de diğer ayağında. Yani dört çift ayakkabı ve iki tane de farklı kombini bulunuyor. Çantasını <laughs> ben çok beğendim. Böyle inek deseni galiba bunun üstündeki. Buradaki e, çizimlerde etek buna çok fazla benzemiyor bence. Çizimlerde daha farklı yapmışlar. Bakın normalde etek e, beyazın üstüne inek desenleri var ama burada kahvenin üstüne leopar gibi bir desen yapmış, desen yapmışlar. Kafam karıştı o yüzden. Şimdi ben arkadaşlar Sasha bebeğine geçmek istiyorum. Bunu da çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim ama böyle genel olarak aurası beni nedense bir aldı. Yani şu üstündeki kıyafeti çok beğendim. Onu böyle giymek çok <laughs> isterdim. Ayakkabıları yine çok güzel. Kendisinin de tasarımı bu şekilde. Burada saçları çok daha güzel gözüküyor. Keşke gerçekte de bu kadar böyle kıvırcıkımsı ve e, toz şeklinde olsa. Çünkü bakın burada daha böyle e, siyahi bir kadına özgü bir saç modeli var. Ben böyle olmasını çok isterdim. En sevdiğimi en sona saklamak istedim. Burada da e, Jade bebeği var. Ben en çok Jade'i seviyorum gerçekten. Jade'i çok seviyorum ve bu videodan sonra bu bebeği almak isteyeceğim diye çok korkuyorum <laughs> açıkçası. Çünkü yüzü çok güzel, saçları çok güzel, kıyafeti çok tatlı. Kıyafetini yine çok böyle beğendiğimi söyleyemeyeceğim ama sevdim.
Bu da Jade'in paket tasarımı. Bu da yeşil bir holografik içeriyor arkadaşlar. Bu bebeğimiz de bu şekilde. Şimdi biz Derya ablayla beraber bunları açıp daha sonrasında bebeklerin tanıtımını yapacağız. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, artık size e, Bratz'leri çekebilirim. Gerçekten bunların paketlerini açmam tam bir buçuk saat sürdü bunların hepsini. Çünkü o kadar her yerinden böyle saçma sapan e, plastiklerle tutturmuşlar ki artık böyle gerçekten Derya ablanın yanında ağlayacaktım <laughs> hüngür hüngür. E, bu tarakları arkadaşlar ben bu şekilde böyle birbirlerine geçirdim. Hatta biraz önce Derya ablaya şey işte pirana bitkisi deyip espri yaptım. O dedi ki bunu videoda da söyle bence dedi. Böyle taraklarını birbirine geçirebiliyorsunuz. Her bebeğin tarağı geliyor yanında. Ee, tabii hepsinin rengi aynı. Ben açıkçası bu e, tarakların daha hologram ve şu Bratz yazısının e, boyalı olmasını isterdim. En sevdiğimle başlamak istiyorum. Sizce benim en sevdiğim hangisi hangisi? Tabii ki de Jade arkadaşlar. Ben bu bebeği gerçekten çok sevdim. Hatta bu videodan sonra gidip almak isterim diye çok korkuyorum. Şimdi size şunları göstermek istiyorum. Çok fazla e, bakın böyle delik e, deformeleri var kıyafetlerinde falan. Ve arkadaşlar saçlarını o kadar çok böyle e, tutturmuşlar ki bu şapkaları. Bakın her yerinde delikler görüyorsunuz ve çok saçma delikler yapmışlar. Hani şuraya mesela bir tane plastik tutturup şurayı da tutturmaları falan çok gereksiz bence. Ve saçında ilginç derecede şöyle e, bozukluklar var. Bakın şu kısımda falan görebiliyorsunuz umarım. Ee, onun dışında arkadaşlar ben Jade'de şöyle bir şey fark ettim bugün. Jade'in kafası çok e, beyaz ve vücudu çok turuncu kendisine göre. Ben bunu fark ettim. Bilmiyorum siz görmüş müydünüz daha öncesinde. Şimdi şapkasıyla başlayalım. Şapkası böyle çizgili ve böyle e, soft renklerde, pastel tonlarda bir şapka. E, bu kısımlarında böyle örgüler var. E, örgüde arkadaşlar pembe ve açık pembe içeriyor. Saçları iki yandan toplu ve siyah ve uzun ve yumuşacık bu arada. O konuda hiçbir şey söyleyemem. Saçlarının yapısını beğendim. Tabi her oynadığımda saç dökülüyor sanırım kafasından. Şimdi Jade'in e, yüz makyajı bu şekilde. Gözleri ela. E, makyajına bayıldım bu arada. Şu şekilde görüyorsunuzdur umarım her şeyini. E, dudakları ve ruju çok tatlı. Yanaklarındaki pembeliklerine bayıldım kendisinin. Üstünde arkadaşlar böyle bir kedi tişörtü var. Burada kedi görüyorsunuz. Biliyorsunuz onun e, teması kedi çünkü. E, İçine sanki bir tişört giymiş gibi yapılmış. İçinde de böyle e, puantiyeli bir tişört var. Şöyle bir pantolonla geliyor kendisi. Yılan desenli mi demeliyim, timsah mı demeliyim bilmiyorum. Yanlarında şu tarz e, çizgiler bulunuyor. Bu ilk ayakkabısı bu arada. Spor ayakkabıları var bu şekilde kendisinin, Jade'in. Şu ayakkabılar. Ben ayakkabıları beğendim. Çok tatlı bence. Çünkü detaylı biliyorsunuz Bratz'lerin ayakkabıları. E, pantolonu dediğim gibi böyle bol ve İspanyol paça bir pantolon şöyle iniyor. Sanırım bu daha yukarıdaydı ama ben bilmiyorum, şeklini bozmamışımdır umarım. Şöyle bir kemeri var kendisinin.
Kemer arkadaşlar takılıp çıkarabilen bir kemer. Ee, bu Jade'in ilk kombini. Ee, çantasını size göstermek istiyorum. Çantası gerçekten inanılmaz tatlı bence. Şöyle bu burgusuyla arkadaşlar çantayı daha böyle açılabilir ve kapanabilir hale getiriyorsunuz. Ama ben uğraşmak istemiyorum bununla şu an. Ee, Sasha'ya geçmek istiyorum. Sasha arkadaşlar gri bir şapka giyiyor. Şapkası böyle gerçek e, bereler olur ya, hani böyle berelerin böyle e, böyle hafif simli olunca kumaşı daha farklı. Gerçekten o, o kumaşın aynısını kullanmışlar. Şurada yumuşak bir pomponu var. Gri bir şapka takıyor. E, makyajı böyle. Ben açıkçası e, makyajını sevdim. Şu beyaz farları falan çok hoşuma gitti. Gerçekten makyaj detayları aslında çok fazla gözükmese de. Yani gözünün içindeki şu yeşil detaylar, her şeyi falan çok hoş. E, bayanma şekli de güzel. Dudağının üstündeki e, bakır tonlardaki rujunu ve e, dudak kalemini de çok beğendim. Bu e, Sasha'nın e, kıyafeti bana en çok hitap eden kıyafetlerden birisi sanırım. Üst olarak bahsediyorum yani. Bunu gerçekten giyerdim. Çünkü hem çok güzel bir crop top hem de e, çizgileri falan çok tatlı. Çantası var arkadaşlar. Çantasında bir tane tavşan deseni var. Burada e, hip hop yazıyor. <laughs> E, evet, hip hop yazıyor. Açıp kapatabiliyorsunuz ve şu lastiğinden çantasının e, ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Ben çantasını çok beğendim ve çantasının içine bir şeyler koyabiliyorsunuz. Bugün videolarım netlenmiyor asla. Niye anlamadım. Ve arkadaşlar size çok tatlı bir şey göstermek istiyorum. Kendisini görüyorsunuz, böyle bir eteği var. Eteğin cırt cırtları var arkadaşlar ve bunları açtığınız zaman bu, bu bakın bu şekilde bir kısa etek oldu, uzun eteği. Bu da arkadaşlar diğer bir e, görünümü. Ben açıkçası bunu da çok beğendim. Çünkü eteğin bu şekilde değiştirebilmesi <laughs> bence yani mükemmel bir detay. Şapkasını tekrar takalım. Şuradan eteğinin e, genişliğini ayarlayabiliyor musunuz? Böyle ben de şimdi öğrendim. Böyle turuncu ayakkabıları var. Ee, sanırım e, Jade'in ayakkabısıyla aynı kalıp. Evet, aynı kalıp arkadaşlar. Turuncu spor ayakkabıları var. Tabii e, bu görünüşe şapka takmasak daha iyi sanırım. Çünkü yazlık bir görünüme sahip şu anda ama olsun. Her şeyi tam görmenizi istiyorum açıkçası. Ee, Sasha da böyle. Chloe inek desenli bir kıyafete sahip. Çantası yine cırt cırta sahip ve açıp kapatabiliyorsunuz. Arkasından da cırt cırtı var. Böyle bel çantası gibi de kullanabilirsiniz. Tül bir üstü var. Eğer dikkatli bakarsanız aslında cildi gözüküyor. Üstünde Angel yazıyor. Şurada düğme detayları var.
Chloe'nin makyajı ve gözleri bu şekilde. Ben açıkçası Chloe'yi çok sevemedim. Sanırım benim kaşlarının simsiyah olması rahatsız etti. Çünkü saçları sapsarı. Ve Chloe normalde daha güzel. Bilmiyorum. Bu bebek bana çok hitap etmedi. Dudaklarını ve makyajını çok beğendim ben. Dudağındaki bu renk geçişi, holografik e, ruju çok güzel bence. Kemeri böyle. Kemeri Jade'in kemeriyle aynı bu arada kalıbı. Pantolonu var bir tane. Pantolon arkadaşlar gerçek e, kottan yapılmış ve böyle kırçıllı e, simli bir pantolon. Ayakkabıları böyle. Ayakkabılarını sevdim açıkçası. Şöyle gösterelim. Gayet güzel ve dolgu topukları arkadaşlar. Renkleri böyle aşırı güzel. Ben bu rengi çok seviyorum çünkü. E, tişörtünü sevdim. Bratz bebekleri bu arada şu şekilde eklemleri var kollarında. Böyle oynayabiliyor. Burada eklemi bulunmuyor arkadaşlar Bratz'lerin ve kafasını bu açılarda oynatabiliyorsunuz Bratz'lerinde. Kendisi sarı ve uzun saçlara sahip. Saçları arkadaşlar biraz paketten dolayı zarar görmüş. Kafasındaki saçları arkadaşlar hem kısa hem de uzun olarak yapılmış kat verilmesi için. Ben bundan biraz rahatsız oluyor, rahatsızlık duyuyorum nedense, bilmiyorum. Bunun yapısı çok güzel. Deri bu arada. Bunu da sevdim. Kıyafetleri tatlı. Bana çok hitap ettiğini söyleyemem bu kıyafetlerini ama sevdim yine de. Bu arada tamam bunlar hani yirminci yıl bebekleri, hani böyle aksesuarları falan yok ama ben nedense yine de böyle aksesuarlarının çıkmasını isterdim açıkçası. Geçelim Yasmin'e. Benim en sevdiğim kendisi arkadaşlar aralarında Jade'den sonra. Saçlarının iki tarafında örgü bulunuyor. Şöyle. Ve yüz boyası bence en güzel olanlardan bir tanesi. Böyle gözleri falan çok güzel bakın. Göz detayları, makyajı, gözünün kenarında bir tane ben var. Rujuna bayıldım bu arada. Ruju çok güzel. Üstünde arkadaşlar şöyle kadife bir crop top var ve şurada lastik detayları bulunuyor giydirmek için. E, lastikli yani böyle görünmez lastik. Bakın şeffaf lastik. Çantası gerçekten inanılmaz güzel bence. Böyle e, şu kısmı lastikli çantasının. Burada bir ip e, detayı var ama bu ip işlevsel değil. Çantasında böyle kalpler ve e, etnik desenler görüyorum. Etnik diyebilirim. Pantolon arkadaşlar yine İspanyol paça. Tabi o dönemler biliyorsunuz İspanyol paça çok ünlüydü. Ama pantolonu bence aşırı güzel. Yani şuradaki bütün detaylarını işleme olarak yapmışlar ve gerçekten helal olsun. Dikim yani bu. Tabi makine dikimi ama yine de olsun çok güzel. Ee, Yasmin'in ayakkabıları da şu şekilde. Mor mu lila mı, lila mı demeliyim. Tam nasıl videoda gözüküyor anlamadım. Sanırım lila mı demeliyim? Evet, lila.
Ve arkadaşlar Yasmin'in kafasında da şöyle bir um, yani bunun tam ne dendiğini bilmiyorum. Bu da bandana galiba. Bandanasında şöyle delik detayları bulunuyor. Yine burada lastik. Bu kısımda da bir ip bulunuyor arkadaşlar. Bunun aslında ayarlamasını yapabiliyorsunuz kafasındaki şeyden. Bu arada bu da kadifemsi bir kumaş. Çok yumuşak ve çok tatlı. Çok sevdim gerçekten. Kaliteliler. Ee, yani Migros'tan hepsini alabilirsiniz bu arada. Bir ara indirime bile bayağı düşmüşlerdi. Ee, bunu da böyle koyalım. Bu bebeklerin arkadaşlar yanlarından poster çıkıyor ama bütün posterler aynı. Şimdi ben bu bebeklere ikinci kombinlerini yapıp e, videoyu bitirmek istiyorum. İkinci kombinlerini size göstereceğim ve videoyu bitireceğiz. Hadi geçelim. Piu. Tüm bebeklerimin ikinci kombini bu şekilde. Gerçekten bunları giydirirken çok yoruldum. <laughs> Yani bu Bratz bebekleri benim e, tahminimden çok fazla vaktimi aldı. E, şöyle kırmızı bir crop topu var Jade'in. Ondan sonra böyle bir etek var. Eteğin arkadaşlar şu kısmında böyle kürk detayı var ve yumuşak o kısmı. Ayakkabıları bu şekilde dolgu topuk, gri. Altı bakın böyle görüyorsunuz siyah. Elbisesinin iki parçası da arkadaşlar cırcırlı bu arada. Şimdi geçelim Sasha'ya. Sasha'nın şöyle kahverengi bir ayakkabıları var. Yani tam anlamadım, böyle gold rengi gibi ama gold'un böyle koyu hali arkadaşlar. Böyle beyaz bir tonu var. Capri dememem lazım herhalde. Böyle yırtmaçları bulunuyor. Böyle bir üstü var. Böyle balık pullu gibi arkadaşlar. Rengi falan çok tatlı. Tabii ben çok sevemedim bu üstündekini açıkçası. Chloe'nin arkadaşlar enek desenli bir eteği var. Kemerini bu şekilde yandan bağladım. Eşarbını yan bağlamaması için kendisi. Böyle Angel yazan bir tişörtü var. Crop top yine ve üstünde Angel yazıyor. Şöyle bir kot ceketi var. Kot ceketinin detayları falan inanılmaz güzel. Bakın e, kot zaten çok kaliteli ve şurada böyle e, metalik detayları bulunuyor. Yani düğme detayları bulunuyor demek istiyorum. E, şöyle bir çizmesi var kendisine. Çizmelerini de çok beğendim. Yine takıp çıkarılan ayakkabılarından. Sadece arkadaşlar Bratz'i giydirmenin ne kadar zor olduğunu unutmuşum ben. Onu bugün tekrar hatırladım. Ee, ve Yasmin'in arkadaşlar şöyle bir eteği var. Eteğinin bu kısmı çok güzel gerçekten. Detaylarına bayıldım. Bu şekilde bir dantel gibi bir e, işlemesi var eteğinin. Bakın çok çok güzel. Eteğin orta kısmı böyle, üst kısmında ise arkadaşlar bir desen bulunuyor. Böyle e, tam anlayamadım desen, bir şey anlatıyorum. Gözümle seçmiyor olabilir. Üstünde arkadaşlar şöyle e, uzun kollu bir e, crop var arkadaşlar. E, üstünde kurdele detayı bulunuyor.
Kollarının yanları tül. E, rengi falan gerçekten inanılmaz güzel. Kafasındaki aksesuarını ne çıkartmadım. Eğer ben bunu giydirseydim nasıl giydirirdim? Size kısaca onu gösterip videoyu bitirmek istiyorum. Ben olsaydım bunları bu şekilde giydirirdim. Sasha'ya Chloe'nin pantolonunu giydirdim ve Jade'de de arkadaşlar Yasmin'in üstünü giydirdim ve çantalarını taktım ikisini de. Bence böyle çok daha güzeller. Ben böyle daha çok sevdim. Fikirlerinizi merak ediyorum ve lütfen belirtin. Bu arada sizce de Bratz'in kıyafetlerini bu şekilde çıkarıp masaya koyduğunuz zaman ya da düz bir zemine koyduğunuz zaman çok güzel gözükmüyor mu arkadaşlar? Videom bu şekildeydi. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve videoma yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu bebekleri bana tanıtma şansı verdiği için Derya ablaya tekrar çok teşekkür ediyorum. Ve seni çok seviyorum Derya abla. İyi ki varsın. Derya abla ve benim Instagram hesabıma bakmayı lütfen unutmayın. Ee, videonun açıklamasında bulunacak. Siz en çok hangi bebeği ve en çok hangi kombini beğendiniz ve en çok hangi parçayı sevdiniz? Hepsinin teker teker yorumunu istiyorum sizden. Çünkü bu videoya gerçekten çok uğraştım ve videomu arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.